altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli yaşanan deprem felaketinden mağdur olan vatandaşlar Kredi Yurtlar Kurumu'na yerleştirilmişti. K Y K yurdunda kalan deprem mağduru vatandaşlarımıza Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarının lokanta ve kantin işletmeleri tarafından ödemesini AFAD yapması karşılığında kahvaltı, yemek ve gıda ihtiyaçları giderlerinin ödeneceği sözü verilmişti. Şubat, Mart ve Nisan aylarındaki ödemeleri gecikmeli olarak yapıldı. Ancak Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarındaki yemek, kahvaltı ve benzeri masraflar ödenmeyerek vatandaşlar mağdur bırakıldı. Konuyla ilgili yurt işletmecileri çaresiz kaldıklarını belirterek mağduriyetin nasıl giderileceği konusunda muhatap bulamadıklarını dile getirdi. Yetkililerden açıklama bekliyorlar. K Y K yurtlarında daha önce bu durumla karşılaşmadıklarını dile getiren personeller ne yapacakları konusunda çaresiz kaldılar. AFAD'ın ya da İçişleri Bakanlığı'nın bu hususta bir an önce çözüm üretmeleri ve adı küçük işletmeler olarak bilinen işletmelerin yarın telafisi mümkün olmayan durumlarla karşılaşmalarına sebep olacak bu durumun bir an önce düzeltilmesini istemekteler.